Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı hafta sonlar. Birçok adaylarımız yeni sözleşmeler alımlarının hangi gün ve hangi tarihte olacağına dair sorular sormuşlar. Bizler de bu soruları gördük ve bugün birçok kardeşlerimizin sorusunun cevabını vermek için sizleri bir araya topladık arkadaşlar. Öncelikle videolarımızı beğenip ve kanalımızı önerirseniz arkadaşlarınıza, dostlarınıza abone olursanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Yeni sözleşmeli er alımları arkadaşlar artık bu sene olmayacak. Senede üç defa alım yapan Türk Silahlı Kuvvetleri karadan ve üçlü kuvvet alımlarını yılın son alımlarına doğru yapıyor. Bu sebepten dolayı bu sene artık son alımı gerçekleştirdiği üçlü kuvvet yapan Türk Silahlı Kuvvetleri karanın, havanın, denizin olduğu alım sürecini mülakat süreçleriyle birlikte devam etmekte. Ve yeni sözleşmeli er alımlarından bahsedecek olursak değerli dostlarımız iki bin yirmi üç yılında olmuş olacak artık. iki bin yirmi üç yılının Şubat aylarında ilk alımını gerçekleştirecek Kara Kuvvetleri Komutanlığı sözleşmeler alımlarını yapmış olacak. Bu süreçte tabii ki karanın yanında deniz olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Çiftli alım da olabilir, tekli alım da olabilir. Ağırlıklı olarak her zaman savaşçı birlikler adıyla anılan ve her zaman teröristlerle birebir çatışma sağlayan e, sözleşmeli er kardeşlerimizin Kara Kuvvetleri branşı daha çok kontenjana açık olarak meyilli olduğu için her sene Kara Kuvvetleri Komutanlığı iki alım gerçekleştirir ve son alımın da hava, kara, deniz olarak adlandırılır. Bu şekilde alım yapar. Bu süreçte Şubat ayında Kara Kuvvetleri Komutanlığı yüzde doksan ihtimalle yeni bir kontenjan açıp sözleşmeler alımını gerçekleştirmiş olacak. Alım şartlarından bahsedecek olursak arkadaşlar yirmi beş yaşını aşmamış şartıyla yirmi yaşından gün almış e, sürecinde adaylarımız başvurusunu gerçekleştirebilecektir. Herhangi bir sabıka, herhangi bir yüz kızartıcı olaylara tanık olmadıysa bu kardeşimiz ve boy kilo indeksi uyumluysa bu kardeşimiz sözleşmeler alımlarına başvuru yapmakta özgürdür arkadaşlar. Ortaokul mezunu olmak şartıyla arkadaşlar en az sekiz yıllık ilköğretim mezunu olması gerekiyor. beşinci sınıfa kadar okuyup sözleşmeler başvurusunda bulunan adaylarımıza tanık olduk. Bu süreçte onaylansa bile e, evrak işlemlerinde pürüz çıkacak ve maalesef adayımızın adaylığı sonlandırılacaktır. Yeni sözleşmeler alımları artık iki bin yirmi üç yılında olmuş olacak arkadaşlar. Aldığımız bilgileri sizlerle birlikte paylaşmaya devam edeceğiz. WhatsApp gruplarımıza gelmek isteyen değerli kardeşlerimiz varsa aranızda arkadaşlar, e, birebir benimle görüşme sağlamak isteyen, benim sorum özeldir abicim, ben seninle e, özel bir konuşma gerçekleştirmek istiyorum diyorsanız arkadaşlar yorum kısmına e, WhatsApp grubumuza gelmek istiyorsanız katılmanız gereken linki bırakıyoruz. Orada halk ve şövalye arasında bir seçim yapıp gruplarımıza dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Bu süreçte e, niyetiniz, hedefiniz neyse elimizden geldiğince sizlere yardımcı olacağız değerli kardeşlerim. Bizleri de yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Sizlerin değer verdiği noktada bizler her zaman sizlere elimizden geldiğince en iyi şekilde değerimizi vermiş olacağız kardeşlerim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.